Sonra arkadaşlarımla birlikte böyle şık bir otelde kutlama yapacağız.
Kaçıncı olmuşsun?
Birinci.
O zaman yıldızına gel. Zeynep.
Ben beyaz bir elbiseyi senin sende olmasını beğenmedim.
Ne?
O ne demek?
Beyaz, yani bu kadar açık rengi tam olarak kaldırabilecek bir yapıda vücutta olduğunu düşünmüyorum.
O ne demek?
Bu kadar açık renk bir kıyafeti.
Şu an ama vücuduma bildiğin hakaret ediyorsun yani.
Hakaret etmedim.
Evet ediyorsun tatlım.
Bu kadar açık renk bir kıyafeti kaldırabilecek bir vücuda sahip olmadığını düşünüyorum. Ben sana oran büyük, buran küçük yok, o öyle, bu böyle demiyorum. Fiziğinin bu renk ve bu kadar darlıkta bir kıyafeti kaldırmaya müsait olmadığını görüyorum şu an.
Neye göre söylüyorsun?
Ama şimdi daha derin boyla olmuyor o işler.
Benim boyum 1.77, farkında mısın? Neyle oluyor?
Canım bak, biraz daha derine inersem açık konuşmak zorunda kalacağım. Bu da olmayacak.
O zaman hayır yani altı bir şey söylüyorsan devamını getir. Kırılmamı ya da kırılmamamın bir anlamı yok bence. Çünkü şu anda senin söylediğin şeye zaten ben kırıldım.
Sen kırıl veya kırılma diye değil, ben kendi dilimde kırmayarak gene de fikrimi söylüyorum.
Sen yani ben sana iyi yorumlar yaptıkça ben sinirlenmedikçe hani bu şekilde söyleyeceksen bilmiyorum yani.
Neyi gereksiz? Sana nasıl söylemem gerekiyordu biliyor musun? Sana söylemem gereken şey... <laughs> Yok ya, hayır söylemeyeceğim. Gerçekten söylemeyeceğim. O kadar düşemeyeceğim.
Tamam, gerek yok.
Gerçekten. Ben sana hakaret olsun diye hiçbir şey söylemedim. Ben sadece üzerindeki renkte ve o kadar darlıkta bir kıyafeti henüz taşıyabilecek vücut...
Dar değil bu. Darlık çok başka bir şey. Bu kıyafet dar değil yani.
Tamam, yapışan bir kıyafeti, o kadar vücuduna yapışan, vücut hatlarını bu kadar gösteren ve bu kadar açık renk, yani beyaz bir kıyafeti taşısan da hoş gözükmedi gözüme.
Hatta bol yani. Bol.
Bu kadar. Bu da benim fikrim. Daha farklı bir şekilde söylenebilirdi bu. Onu da Meral'den dinle istersen. Ben o kadarını söyleyemiyorum çünkü. Ama size onu yapmak gerekiyor. Burada onu anladım yani.
Onu yapmak gerekiyor değil ki.
İnsanlara insan gibi de neden insanlığınızı kenara
Hayatım bak ben sana ondan
Aynı kapıya çıkıyor.
bırakıyorsunuz?
bahsetmiyorum.
Senin söylediğin şey de
Bana bunu söylemen hoşuma gitmedi diyorum.
Canım bak, sen bana...
Hayır, istediğini söyleyebilirsin ama bana bunu söylemen benim hoşuma gitmedi diyorum. Bu kadar.
Bak, beni anlamadığın şey bir de şurası var. Sen bana iyi veya kötü yorum yapıyorsun diye ben sana aynı şekilde geri dönmüyorum. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Tabii ki öyle.
Aynen öyle. Sen de beni beğenmediğin zaman söylüyorsun. Ben de seni beğenmedim.
Hayır, ben seni kırmayarak söylüyorum ama.
ya ben de şuna takım.
Kırmayarak söylemeye uğraştığım için zaten şu an kırıldın. Ben sana direkt söyleseydim senin hoşuna gidecekti.
Tatlım saçmalama, ne alakası var?
Bundan da aşırı eminim. Gerçekten lütfen insanlığınızı bir kenara bırakmayın ya.
Bak önemli olan diyorum ki Zeynep beni dinle. Önemli olan diyorum ki hani cümleler kelimeler değil.
Anladın mı? Önemli olan anlam. İkisi de aynı anlama çıkıyor.
Aynen öyle.
İkisi de aynı anlama çıkıyor.
Ha öyle
Aynı
Ben
dedin, ha böyle
anlama çıkıyor.
az önce
dedin.
Aynı kapıya
Meral'e de onu dedim.
Ya canım tamam
çıkıyor.
İkisi de aynı kapıya
lütfen ya.
Peki biz buna genel olarak
çıkabilir.
Uğraşmayacağım.
ne diyoruz? Vücudunu tanımadan giyinmişsin de kullanılabilir, değil mi?
Daha da yumuşak hali. O ben orta yollusunu söyledim ama dediğim gibi kötüsünü söylemek
Çok saçma.
Yo.
gerekiyor ki. Bak saçma diye bir şey yok.
Çok gereksiz bir muhabbet yapıyoruz şu anda.
Bir dakika Meral artık yeter.
Pardon. Pardon, ne yapıyorsun?
Ben gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Alttan sürekli konuşuyorsun.
Konuşuyor muyum? Sen cümleni konuş devam ettiğin için ben susuyorum, seni dinliyorum, anladın mı?
Alttan sürekli konuşuyorsun.
Bir es vermiyorsun ki ben de ifade edeyim.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Evet. Evet. Şu an konuşurken ben söylüyorum.
Renk sana çok yakışmış ama tekrar söylüyorum. Bu renkte bir elbiseyi ve bu kadar vücuduna yapışan bir elbiseyi vücudunu tanımayarak giydiğini düşünüyorum. Bu kadar. Benden en kötü alabileceğin yorum da bu.
Keşke bunu ilk başta söyleseydin Zeynep'ciğim.
Bahar.
Ne deseydim sana, giyme mi deseydim?
Tamam, uzatmayın.
Lan mı?
Bahar.
Aa.
Ben seni beğendim. Ben de uzunum ve ben de boy uzunluğunun bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Ancak senin kesinlikle öyle olmadığını iddia ettiğimden de değil de.
Tatlım ben senin gibi 20 santim topuklu ayakkabı giymediğim için kaldırmıyorum kendimi. Gayet 12 santimlerde.
Yağmur, aramızda 2 santimetre var. Bence sen de 18 santimetre giy.
Emin misin Bahar? Ben o zaman 2 metre 2 santim falan olurum. Gerek yok yani.
Tamam, ben de 2 metre oluyorum. Gerek var.
Bence sen buna gerek duyuyorsun işte. Ben duymuyorum.
Bu yapay cümlelerinize gelemeyeceğim ben.
Bahar ya aldığın özgüvenle geçip de bana yorum yapamazsın. Sen bir dur.
Özgüvenimi nereden alıyorum? Söylesene, onlar da alsın.
Sen bir dur. Böyle iltifatlar bilmem neler yaptırarak alıyorsun kendine yani.
Araya girmek istiyorum. Yağmur, şey dedin, iltifatlar ederek,
Ettirerek.
Ettirerek.
ettirerek,
Özgüven.
özgüven, yani bu bize mi geliyor?
Hayır sizinle alakası yok. Ben o taraftan bahsediyorum.
Kim ona iltifat ediyor ki?
Hayır biz genelde hani çıkınca gülümsüyoruz işte güzel. Ben de aynı şekilde bugün güzel yorumlar yaptım zaten Bahar'a.
He, burada bana hiç de iltifat etmiyorsunuz.
Birlikte eğlendik.
Arkada bazen ediyorsunuz, o da çok
Daha sonrasında bana yaptığı yorumları
Yok,
bazen.
görüyoruz yani.
zannettim ki bizle ilgili söylüyorsun.
Hayır sizinle alakası
Ben de ilk öyle sandım.
Ha, tamam.
yok Nur Hanım. Asla.
Hazır mısın?
Evet.
Sence ben bunu yapamıyor muyum?
Geçebilirsin. Yağmur Taktaş, ayakkabı 200 lira, çanta 50 lira, elbise 600 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Saçın makyajın o kadar güzel ki bayağı böyle Türkan Şoray'ın gençliği gibisin.
Ah, harika.
Ama
Aması kıyafet mi?
jarse dünyanın en zor kumaşıdır. Böyle sivilce olsun kadının bedeninde, sivilce bile belli olur. Maalesef arkadaşlarına katılıyorum. Bu elbise senin vücuduna göre değil. Senin aksine kadınların bazı kadınsal organları iri, küçük olabilir. Onları krep gibi kumaşlarla toparlayan elbiseler giymek lazım. Sırtı açık elbise giymek de zordur. Hafif büyük Bir takım detaylarımız olduğunda. Onun için sırtını açarsan toparlanmaz. Çok kibar bir şekilde anlatmaya çalışıyorum, oluyor galiba.
Evet, çok iyi.
Şu an kendimizi anatomi dersinde filan
Ne kadar kibarsın
Ay
hissediyoruz.
canım.
kesinlikle çok iyiydi yani.
Aynen.
Çok iyi.
Karadeniz asilli, soyumdan Bahar'cığım. İstersen
Süper.
Ama Hakan Bey siz hep böylesiniz ki.
soy ağacımı getireyim sana.
Gerçekten her konuda.
Mersi. Onun için tamam kilo verdin böyle, seni o kilo vermişliğin
Bana bir özgüven geldi.
heyecanına veriyorum. Ama kendimize gelelim. Jarse değil krep giyelim. Ama abiye giymişsin, doğru. Fakat yaptığın yanlışlardan puanlarını kırıyorum.
Daha doğru bir abiyeyle tekrardan görüşmek üzere.
Çünkü sana şu an bu görüntüye abiye olmana, abiyesinde yüksek puan verirsek kilo verdin diye sen bu gazla gidip büyük hatalar yapacaksın diye düşünüyorum. 7.
Teşekkür ederim.
Aynı öyle düşünüyorum. Hakan gibi çok güzel anlattı. Bu tarz elbiseler <laughs> senin vücuduna göre değil.
İnanılmaz güzel anlattınız.
<laughs> Yırtmaç zaten orada bayağı deforme duruyor orada.
Çok teşekkürler. Aa.
Ayakkabının seçimi yani olabilir ama yani elbise hakikaten hiç vücuduna göre değil. Hakan'cığım her şeyi çok güzel anlattı. Abiye giymişsin. Artı puan veriyorum ama tekrar benim artı bu tarz ve senin vücuduna göre ya çok yanlış bulduğum için 6.
Varsayalım iskeletin çok iyi. Bu elbiseyi üstüne yakıştı. O yürümen ne olacak senin?
Yani
Bu elbiseyi giyen bir bayan çok güzel yürümeli. Böyle yürüdüğü zaman, o adımlarını attığı zaman sanki kafasında bir sepet var, bir kitap var. Öyle yürüyecek küçük adımlarla. Anacığım sen sanki patates soğan almışsın. Pazardan yürüyorsun, böyle gidiyorsun.
ben düşmediğime şükrediyorum.
Ama Yeşim,
Yağmur.
Yağmur.
pardon Yağmur, lütfen yürümenize dikkat edin. Çalışın, bu değişebilir. Yani bu elbiseyle daha küçük adımlar. Çünkü abiye...
Daha öğrenmedik ama öğreneceğiz ilerleyen haftalarda. Uğurkan Bey öğreteceğini söylemişti.
Bize de söyledi. Çok fazla yürümek için yorum yapmayın. Yetiştiremedi Uğurkan'cığım.
O zaman öğreneceği zaman giyeceksin bu elbiseyi.
Zamanında aynı.
Evet.
Üstelik de, daha dur gelmedim. Üstelik de bu elbise gördüğüm en kötü elbise.
Senin üzerinde en kötü. Senin böyle bir elbise giymeye hakkın yok. 36 beden olurdun. İskelet böyle çok zayıf 34 beden. Çünkü sen boylu poslu bir kızsın. Güzel bir kızsın.
Ederim.
O zaman bu elbiseyi tamam giyerdin. Aslında yanlış söyledim. Elbisenin kendisini kötüledim, pardon. Yani senin üstünde gördüğüm en kötü.
Hı hı.
Çünkü
Anladım ben söylemek istediğinizi.
sana olmamış. Ben de katılıyorum oraya. O yorum söylerken hakaret ettin diyorsun falan. O belki kelimeleri iyi seçemedi. Yani senin bu elbise giymeye hakkın yok.
Sonuç bu diyorsun. <laughs>
Budur.
Varsayalım ama yok, varsayalım 36 bedensin, yine yok, yürüyemiyorsun.
Hakkım olmayan elbiseyi giydim.
Stilettoyla hiç yürüyemiyorsun. Biraz platform ve kalın topuk kullan.
Tamam.
O daha rahat yürütür seni.
Daha iyi.
Dolayısıyla diyorum.
Şurada.
Aa, gerildim birden, ne oldu? Adrenalin.
Ne? Aa.
Yağmur'u ağlatmadan konuşmak kolay değil. Çünkü başlar anne!
O ne? Aynen.
<laughs> Bak bak. Anne! Hatta ben yanıma çağırmıştım onu.
Bir sürü caps yapmışlar, gördünüz mü?
Yok, hayır görmedim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok kötü.
Ve seni çağırdım ya hani o üzülme falan. Anne!
<laughs>
Anne! Ay o kızın annesi, oradan ailesi diyecek ki kızımı dövdüler mi?
Ne yaptılar?
Ne yaptılar? Ah, ah hanımefendi, bir gelin de şurada izleyin.
Allah korusun.
Adı çok istiyor.
Şu
Gerçekten konuşuyorum.
ismi ne annenin?
Ayhan.
Ayhan Hanım. Ah bu Yağmur var ya, inanmayın.
Taş o. <laughs>
Anne!
Bu yağmurla bahar taş olsa taşı çatlatır.
Hungur hungur.
Ay öbürü de şey, guguk guguk guguk.
İyiyiz ama iyi gidiyoruz. İyi.
Çok tatlı.
Aa doğru.
O e. <laughs>
İyi.
Bizim Lavin uykudan uyanınca mutsuz
Ay.
Yaş yok.
oluyor. Lavin. Aynen öyle bak. Lavin daha 6 yaşında. <laughs>
Ama yalan değil mi?
Tabii akmıyor yaş.
Tabii. <laughs> İlgi çekmek için.